Dünya borsalarında sert bir yükselişle güne başlıyoruz. Rusya'nın Ukrayna'ya saldırma ihtimalinin düşmesiyle enerji fiyatları geriliyor. Tahvil faizlerindeki yükselişin hız kesmesiyle Amerikan teknoloji hisseleri toparlanıyor. Ekonominin açılmasına ve büyümeye duyarlı havacılık, perakende, demirçelik ve finans hisseleri yükselişte başı çekerken enerji ve gayrimenkul geride kalıyor. Küresel risk iştahındaki güçlenmeye rağmen Borsa İstanbul sınırlı bir yükselişle psikolojik olarak önemli 2000 direncinin hemen üzerinde günü bitirdi. Ekonominin açılmasına duyarlı havacılık hisseleri ve Tüpraş günün yıldızları konumunda. Tofaş Fabrika ve Koç Holding piyasaya göre güçlü durmaya devam ediyor. Demirçelik hisselerinde önceki günkü yükselişin arkasından kar satışları görülüyor. Özel bankalarsa sınırlı da olsa güçlenmeye başladı. Amerika ve Avrupa vadelileri Borsa İstanbul'da pozitif bir açılışa işaret ediyor. Endeks için destek ve direnç seviyeleri 2000 ve 2060. Endeksin 2060 seviyesini geçmesi için bankaların yükselişe katılması lazım. Beklentilerden güçlü kar açıklayan Şişecam'ın endeksi yenmesini bekliyoruz. Sektöre göre güçlü sonuçlar açıklayan Türkiye Sigorta pozitif tepki verebilir. Altın madeni hisselerindeki yükselişe paralel Koza Altın hisseleri hareketlenebilir. Teknik olarak Koç Holding, Kordsa, Koza Altın, Şişe, Türk Hava Yolları, Tüpraş ve Tav Holding hisselerini beğeniyoruz. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.